Tekrar merhaba sevgili seyirciler. Ekonomi Kıbrıs'a hoş geldiniz. Ben Atıl Ayaz. Evet, programın yeni sezonda üçüncü programındayız. Her gün başlarken hatırlatıyorum. Geçen seneye baktık. Geçen sene en pozitif, en dolu dolu programları kimlerle yaptık? Aslında bütün programlarımız çok güzeldi. Ama biraz daha özelleri seçtik. Bugün Merit Lefkoşa Otel Genel Müdürü Mine Gürses'le birlikteyiz. Mine Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Pozitif enerjinizle stüdyomuzu aydınlattınız.
<laughs> Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz. Konuşacak çok şey var. Uzun bir yaz dönemi geçirdik.
Evet.
E, turizmi konuşacağız. Turizmin içindesiniz. E, iş dünyasını konuşacağız. Sıcak gelişmeleri konuşacağız. Dün hatta size anons ederken dedim Fenerbahçe'yi de konuşacağız.
Konuşalım.
Fenerbahçe ile başlayalım. Nedir son durumumuz?
Başlayalım. Ee, tabii son üç haftadır e, maalesef puanları kaybediyoruz ama biz kötü gün dostuyuz. Biz, yani ben kendimden bahsedeyim. Düşse de kalksa da Fenerbahçe'mizi seviyoruz.
O zaman şuradan da bir hatırlatma yapalım. Mine Hanım'la bir ortak dostumuz var. Faik Bey, Kıbrıs'ta da yakından tanınan biri. Buradan Faik Bey'e de selamlar olsun. Hasta bir Galatasaraylı. Bu konuda her zaman bizleri kızdırıyor. Kızdırmaya gerek yok. Biz ligin sonunu bekliyoruz.
Hayır. Canım, Galatasaray olmasa biz olmayız. Biz olmasak Galatasaray olmaz. Bu tatlı çekişme devam etsin. Güzel sohbetler oluyor.
Değil mi? Güzel bir konu.
Evet, evet.
Gelelim turizme.
Buyurun.
Uzun bir yaz dönemi geçirdik.
Evet.
Ee, sizde durum nasıldı?
Biz e, artık bizim, yani Merit Lefkoşa olarak konuşursam eğer, e, bizim yazımız kışımız aynı oldu. Bir tek Ramazan'da biraz e, doluluklarımız düştü doğal olarak. Ama onun dışında <coughs> pardon, çok gelişme oldu. <coughs> Gelişmiş bir, e, yani her geçen gün e, Merit Lefkoşa'nın talebi e, biraz daha e, rağbet görüyor. E, gerek organizasyonlar açısından gere ve gerekse e, konaklama açısından. Örneğin bu hafta sonu stop sale çektik. E, bu yalnız bizim için değil, diğer e, Girne bölgesindeki diğer e, dört büyük otelimizde de aynı şekilde yoğunluk devam ediyor. Zannediyorum Merit Lefkoşa'nın merkezde olması e, artı e, hizmet kalitesiyle e, eklenince e, tercih sebebi ol, oluyor diye düşünüyoruz. Diğer otellerimiz de aynı şekilde, biliyorsunuz Royal Otelimizle, Royal Otel ve Royal Premium'la e, çıtayı kat kat yükselttik e, Meritler olarak. Dolayısıyla e, hizmet kalitesi de eklenince üzerine e, tercih sebebi oluyor otellerimiz. Zaten e, Yaradan bu ülkeye e, o kadar güzel bir hava vermiş ki e, yani şu anda bile denize giriyor millet. E, Hiç bitmeyen güneşi, e, hiç bitmeyen e, mis gibi denizi. Dolayısıyla bunlar e, insanları Kıbrıs'a çekmeye devam ediyor ve edecektir diye düşünüyorum ben.
O zaman artış var diyorsunuz geçtiğimiz yıllara göre.
Evet, yani görünen bir şey var. Yani biz bu insanları e, mutlaka bir çalışmalar yapıyoruz, e, tanıtımlar yapıyoruz. Gerek otel içerisinde, gerek Kıbrıs içerisinde ve gerekse yurt dışında. E, bu Arabistan, şey, Lübnan'a e, kadar gitti bu tanıtımlarımız. E, biz kendi çapımızda Meritler olarak e, başta çok saygıdeğer Yönetim Kurulu Başkanımız Reha Arar olmak üzere bizzat kendisi kaç kere Beyrut'a gitti geldi. Bu insanlar e, İran'a gittiler geldiler. Bu insanlar e, Royal'i tanıdılar. Royal'i tanıyan zaten Kristal'i ve diğerlerini de görmüş oluyor. E, ve yoğun, e, belki geçen hafta gazetelerden okuduysanız o kadar yoğun bir e, Arap misafirimiz vardı ki onların şarkıcıları, türkücüleri, işte onların sanatçılarını getiriyoruz. Geceler düzenliyorlar. Bunlar çok olumlu şeyler. Yani bu her gelen misafir bir başkasını getiriyor. Çünkü bu denizin tadını alan, kumun tadını alan, güneşin tadını alan e, kopamıyor Kıbrıs'tan diye düşünüyorum ben.
İşte hizmetin <clears throat> önemi, tanıtımın önemi.
Tabii, tabii.
Reha Bey için daha önce de söyledik. Fahri turizm elçisi gibi aslında.
Ya kesinlikle, kesinlikle.
Hani büyük bir emek, büyük bir zahmet.
Hiç yorulmadan, e, hiç bıkmadan, hiç usanmadan devamlı e, Kıbrıs'ı anlatıyor. Bakın Merit'i değil, devamlı Kıbrıs'ı anlatıyor.
Doğrudur. Önemli olan o zaten, evet.
Ee, biz ona çok şey borçluyuz. Yani bu ülke de çok şey borçlu.
Çünkü yani biraz vizyon değiştirmek lazım. Eskiden beri X fuara gidip broşür dağıtmakla bitti, getiremezsiniz.
Bitti onlar. Onlar bitti artık. O artık sosyal medya e, zamanındasınız, internet çağındasınız.
Değil mi?
Onlar bitti artık. Yani biz de katılıyoruz, işte Emit Fuarı'na katılıyoruz falan.
Hı hı.
Orada yeni acenteleri görmek, yeni e, ülkeleri görüp tanıma, tanışmak amacıyla. Çünkü hayır, kesinlikle olmaz.
Ama bütün umudu ona bağlamıyorsunuz o fuarlara, değil mi?
O zaten anlat, anlatamadığımız bir şey var. Tanıtım bir dönemde olmaz. Tanıtım üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat olmalı. Hiç durmadan tanıtıma devam edilmeli diye biz, biz böyle yapıyoruz.
Çok güzel. Kıbrıs'ı anlatmak güzel. Şimdi son dönemde bakıyorum artık diğer firmalar da bunu yapmaya başladı.
Evet.
X bir turizm firması.
Evet.
Örnek e, taşımacılık yapıyor diyelim Kıbrıs içinde. Sosyal medyasını markasıyla, logosuyla ya da araçlarıyla yapmıyor. Bella Pais'i gösteriyor.
Evet.
Saint Hilarion Kalesi'ni gösteriyor.
Evet.
Ve diyor ki gelin bir görün burayı. Bu çok güzel bir tanıtım aslında.
Bu insanlar gelecek günün sonunda, yani Kıbrıs'a gelecek. Kıbrıs'a gelince de bu insanlar diyorlar ki gezmiyorlar. Hayır, geziyorlar. Her yeri geziyorlar.
Her yerlere gidiyorlar. Öyle olsa kiralık araba firmaları iflas eder.
Her gün yeni bir şirket açılıyor neredeyse.
Yazın, yazın araba bulamıyorsunuz.
Kesinlikle.
Kiralık araba bulamıyorsunuz.
Aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Dediniz ya insanlar geliyorlar ama gezmiyorlar. Aslında gezecek çok yerimiz var. Biz ne kadarını tanıtabiliyoruz? Ya da o yerlerimizi ne kadar kullanışlı bir hale getirdik. Yine örnek şey çıktığımızda Buffavento Kalesi'ne gittiniz mi yakın zamanda?
Tabii ki. Yok, yakın zamanda gitmedim.
Çöplük gibi. Her tarafı dağınık ya da
Oraya gitmeye gerek yok canım. Girne yoluna çık görürsün. Yani hiç oralara gitmeye gerek yok.
aslında bir tarihi yer.
Lefkoşa'nın şu arka taraflarını bir gez. Çöplük neymiş görürsünüz yani.
Değil mi?
Hiç oralara çıkmaya gerek yok.
Burası X bir İtalya'da olsaydı ya da başka bir ülkede olsaydı nasıl olurdu? Burada niye gözden kaçırılıyor, neden ihmal ediliyor şaşırıyorum. Çünkü gelen turistin sahaya çıkması için böyle güzelliklerin de olması lazım ki.
Şaşırılacak o kadar konu var ki Atıl Bey. Şaşırdığımız o kadar çok konu var ki. Ama tabii ki turizm çevreyle bir bütün halinde olmalı. Yani bir e, Ercan'a gelen birisi e, Ercan'dan Lefkoşa'ya gelene kadar sokaklara atılmış çöplerle e, seyahat ederse işte ilk notumuz gitti zaten.
Tabii. Ofislerimiz yakın. Bir yağmur yağdığında bildiğiniz bir tane bot alacağım.
Ha, bot, bot, evet botla yüzüyoruz.
Evet. Sizi görüyorum otelin önünde bekleyenler çıkamıyorlar. Yollar bir anda yarım metre su doluyor. Yani onu gören bir insan için olumsuz bir izlenim.
Yani tabii doğaya ben şimdi şöyle, e, şimdi altyapı eksikliğimiz e, o kesinlikle var da şimdi öyle bir yağmur yağıyor ki bazen doğanın gücüne karşı, mesela geçenlerde Fransa'da olduğu gibi, Kaliforniya'nın alt bölgelerinde ve Çin'de olduğu gibi.
Ama doğa farklı, altyapı farklı.
Yani bunlar e, modern ülkeler, altyapıları belki tamamdır ama bazen doğa o kadar güçlü saldırıyor ki e, hiçbir altyapı buna yetişebilir diye düşünemiyorum ben. Ama tabii en ufak bir yağmurda bile eğer tıkanıyorsa giderler, <laughs> o zaman düşünmek gerekiyor.
Bizdeki genelde öyle.
Evet, evet, en ufak bir yağmur, evet.
Yağmurlarımızın süresine bakarsanız yarım saat, daha fazlası yağmıyor. Çin'deki gibi günlerce yağsa e, ne yaparız bilmiyoruz.
Evet.
Evet, tanıtım önemli dedik. E, dediniz ya gelenler otelde kalıyordu ya da kalıyor mu?
Evet.
Kalıyor mu sizce? Sizin izlenimleriniz nasıl? Çünkü müşterilerle de iç içesiniz, yakınsınız. Gelenler otele mi hapsoluyor yoksa bir
Olur mu canım otele hapsolmak? Zaten benim otelimden konuşuyorsam, Merit Lefkoşa Otel'den konuşuyorsanız bizim konumumuz farklı.
sizin konumunuz farklı orada.
Yani biz zaten e, yatak kahvaltı satıyoruz otelimizde. İnsanlar istediği yere, restoranlara gidiyorlar, yiyorlar, Girne'ye gidiyorlar, geziyorlar, denize gidiyorlar. Yani işleri için başka e, kentlere, Magosa'ya gidiyorlar, işte Karpaz'a gidiyorlar. Ama diğer taraflarda da bakın bizim e, Merit Crystal Cove Otelimizde her yarım saatte bir Girne'ye otobüs kalkıyor, servis kalkıyor ve her seferinde de dolu dolu kalkıyor.
Yani bu insanlar otele kapanırlar mı? Alışverişe çıkıyorlar. Öyle olsa böyle bir şey, çünkü birçok yerde artık her şey dahil e, otel var. E, büyük beş yıldızlı oteller her şey dahile döndü. O zaman Girne'nin esnafı iflas ederdi yani. Restoranlar açılmazdı. Bir sürü yeni restoranlar var. Bunlar e, değil yani.
Evet, gelenler keşfediyorlar.
Kesinlikle niye kapansınlar oteli ki? İlle ki bir Girne'ye inen, ben e, sekiz buçuk yıl Halkla İlişkiler Müdürlüğü yaptım Merit Crystal Cove Otel'de. İnsanlar bir valizle gelip üç valizle geri dönüyorlar. Bunlar boş valiz alıp götürmüyorlar ki.
Değil mi? Ciddi bir de ekonomiye alışveriş katkısı var.
<clears throat> Tabii. Kesinlikle.
Peki Girne'deki meritler arasında en popüleri hangisi? En gözdesi?
E, şu anda Royal diye düşünüyorum. Çünkü Royal'in çok geniş kapsamda milyon, e, <laughs> yirmi otuz milyon dolarlar tanıtımı yapıldı. Hala da yapılmaya devam ediyor. İstanbul'da, Türkiye'nin birçok yerlerinde, dergilerde ki bunlar e, ciddi bütçeler isteyen e, reklamlar. Şu anda en popüleri Royal. Ama e, diğer otellerimiz de, mesela Merit Crystal Cove Otelimiz de aynı şekilde. O benim ilk yuvam olduğu için o benim en değerlimdir her zaman. Ee, ve Park Otel çok ilerleme yaptı. Park Oteli Merit Park çok geliştirdi oradaki arkadaşlarımız. Ee, ben misafir olarak gittim, bir gün gezdim. Yani tam bir tatil oteli olmuş. Şahane şovlar yapıyorlar, şahane animasyonlar getiriyorlar. Ee, tam bir tatil e, adasına yakışır oteller oldu bizim otellerimiz.
Merkür halini hatırlıyorum. Arada inanılmaz bir fark var.
Ölüydü. İnanılmaz fark var.
Kullanım alanı olarak da, bahçe olarak da o tesisler.
Her taraf, her taraf şahane, şahane olmuş. Oradaki genel müdür arkadaşımı Aybars'ı da ve ekibini de kutluyorum kesinlikle. Tabii başta şu da var, yöneticilerimiz bize destek verirse e, düşüncelerimizi, biz de düşüncelerimizi gerçekleştirme imkanı bulabiliyoruz. Bu açıdan yine üst düzey yöneticilerimize de ayrı ayrı teşekkür etmek gerekiyor.
İşte sizlerde ortak vizyon uyumu var.
Evet, öyle olması gerekiyor.
Güzel olan bu zaten başarıya giden yolda.
Öyle olması gerekiyor. Olmaz başka türlüsü. Kopukluk olursa başarı gelmez.
Şimdi tanıtımdan bahsettiniz ya, e, Royal'in tanıtımında mıydı size özel diyordu. Bu sene çok kişi geldi Türkiye'den.
Evet, size özel.
Diyorlar ki gelelim nerede kalalım? Diyorum ki yönlendirme yapamam. Çünkü hani iyi çıkar Allah'tan kötü çıkar kuldan derler ya.
E, tabii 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 tabii.
Girin diyorum web sitelerine bakın. Genelde çoğunun tercihi Royal oluyor.
Royal, evet.
Soruyorum niye? Çok farklı duruyor, çok özel duruyor. Hani bir tatile geliyorsak bir defa kalalım ama en iyisinde kalalım bakış açısı var.
İyisinde kalalım.
Siz de bunu görüyor musunuz?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Ee, biz zaten içinde yaşadığımız için, yani biz e, otel genel müdürleri her ay e, bir araya geliyoruz. E, Yönetim Kurulu Başkanımız veya Genel Koordinatörümüz toplantıları her ay bir başka otelimizde yapıyor. Bunu kesinlikle görüyoruz. Zaten e, memnun olanlar ve olmayanlar bize internetten ulaşıyorlar.
O zaman mesaj doğru yere konumlanmış.
Kesinlikle.
Hani özel hissetmek için.
Ama zaten öyle yapıldı. iki yüz milyon dolarlık otel orası. Yani o kadar e, kaliteli, e, her şey o kadar şık seçildi ki, öyle güzel donanımlar yapıldı ki yani hak ediyor.
Hem de işlevsel bir free zone alanı mesela çok hoşuma giden bir uygulamaydı aslında.
Evet, evet, tabii çok, evet.
Birçok tatile giden herkesin sıkıntısıydı.
Tabii.
Onu çözen bir uygulama oldu.
Kesinlikle.
Talep nasıldı? Gözlemleme şansınız oldu mu bu sene?
Nereye?
Free zone.
Ama ben orada yaşamadığım için bir şey söyleyemeyeceğim. O zaman Gerard'ı, oranın genel müdürünü buraya çağırmak zorundasın.
Tamamdır.
Ee, o sana yaşa, çünkü ben orada yaşamıyorum. Onun için çok detaylı bilgi vermem doğru değil ama genel anlamda işittiklerimiz çok güzel.
Uygulama olarak güzel bir uygulama. Şeyde anlatalım seyircilerimize de free zone alanı nedir? Örnek, uçağınız geç saatte ya da çok erken saatte otelden öğle saatinde çıkış yaptığınızda eşyalarınızı nereye koyacaksınız ya da nerede vakit geçireceksiniz? Öyle bir uygulama düşünülmüş. Alanın adı Free Zone. Siz orada bilgisayar başında da internet kullanabiliyorsunuz. E, havuzunuzu da kullanabiliyorsunuz. Dolaplarınız var. Yemek, içmek için açık büfeniz var. Kullanışlı bir alan. İlk Reha Bey'den duyduğumuz kadarıyla müşterilerden de olumlu dönüşler geliyordu.
Evet.
Evet, gelelim biraz da e, yatırım dünyasına.
Evet.
Şimdi Merit Oteller Grubu Kıbrıs'ın büyüklerinden bir tanesi, hatta belki de zincir olarak en büyüğü.
Evet. Evet, en büyüğü.
Şimdi çözüm sürecinin başlamasıyla birlikte ihtimali, e, beklentiyi satın almak isteyen otel grupları da var. <clears throat> Gelmek isteyenler oldu, bürokrasiye takıldılar, döndüler. Şimdi birkaç otel grubunun daha Kıbrıs'a girmesi planlanıyor. Sizce rekabetin artması nasıl bir katkı sağlar ülkeye? Ya da böyle büyük yatırımlar kısa sürede beklediğini bulabilir mi?
Bizim en büyük arzumuz hep birlikte şu adanın daha da turizm alanında, turizm, konumuz turizm olduğu için turizm alanında çok daha yükseklere gelmesi ve yeni yatırımların gel, gelmesi bizleri ancak mutlu eder bir turizmci olarak.
Hı hı.
Çünkü yeni yatırımların gelmesi demek yeni müşteriler, yeni misafirlerin adaya gelmiş olması demek. Çünkü bu oteller yapılacağı zaman boş kalmayacak.
Hı hı.
Onların da kendilerine göre bir e, müşteri portföyleri var. Onlar gelecek. Bir misafir geldiği zaman, adaya bir ayak bastığı zaman orada atıyorum Karpaz'dan biri çıktı, e, Karpaz'daki herhangi bir otelimize misafir geldiği zaman onlar da gelip Girne'yi, otelleri geziyorlar. Veya bizim otellere gelen birisi varsa adını duyduğu diğer otelleri de görüp gezmeye çıkıyorlar.
Bir sonrası için belki de plan yapıyor.
Ki, tabii ki. Dolayısıyla yani Bu adanın e, ziyaretçi kapasitesi, adanın turist kapasitesini arttıracaktır. Yatak kapasitemiz artacaktır. Bu da bunun artması demekti e, turizmin yan kollarına, e, turizmi besleyen veya ekonomimizi besleyen yan kollara, benzincilere, marketçilere, e, işte şekercilere, ekmekçilere, e, araba satımlarına, e, lastik satıcılarına, e, çay satıcılarına, herkese katkıda bulunacaktır.
Tabii yatırımın zincirleme etkisi.
Anlatabiliyor muyum? Yatırımın tabii ki, yani bu, biz otelciler olarak her zaman söylüyoruz. Yani bir otelin idamesi için, günlük idamesi için kaç kilo yiyecek, içecek gerekiyor? Yani bakın su su fabrikası yoktu.
Çok ciddi rakamlar.
Bir tane su fabrikası, su şişeleme fabrikası açıldı. Arkasından ikincisi, üçüncüsü, çeşit çeşit markalar. Bunların sebebi hep bu otellerin kullanımı. Yani normal evlerinde yaşayan insanlar bu kadar su tüketmez ki. Anlatabiliyor muyum?
Çok doğru.
Yani dolayısıyla yeni yatırımlar keşke gelseler ve yat-, şu ülkeye yatırım yapsalar. Ve bu ülke e, dünya çapında e, bir destinasyon olma yolunda ilerlese. Çünkü gerçekten doğasıyla, güneşiyle, yiyeceğiyle, içeceğiyle ve e, insanıyla bu yeri hak ediyor.
İşte Merit öncülüğünü yaptı diyelim. Çünkü gelecek herkes turizm konusunda önce bir Merit'i inceliyor. Hani ne yaptı, ne etti, yatırımlar arttığına göre evet orada işler iyi olabilir deyip
Evet. Evet, yani <laughs> Besim Bey'in ve Reha Bey'in önünde şapka çıkarılması gerekiyor. Çünkü e, bu işe e, Merit Crystal Cove Otel ilk açılan ama ondan önce doksan altıda gelmişler. Green Karmi'yi açmışlar. Green Karmi e, tatil köyünü açmışlar. Sonra işte Crystal Cove açıldı ve devam etti, devam etti. Şu anda da yeni ilaveler var. Yani Royal Otel'e ve şeye, e, Merit Crystal Cove Otel'e e, aşağı yukarı toplamda iki yüz oda daha, yani ikisinde ilave bina, e, projeler var, başlamak üzere.
yani yatak kapasitesi artırılıyor.
Kapasitesini arttıracağız, evet.
O zaman potansiyel yüksek dediğiniz gibi.
E, tabii ki, tabii ki. Yani bakın bugün Ekim'in yedisi ve tüm otellerimiz full.
Yedisi.
Ben, ben hayır değil, özel bir tarih değil, hayır hayır özel bir tarih değil.
Özel bir tarih mi? Aslında baktığınızda okullar açıldı.
Ee, eminim diğer e, sahildeki denize e, nazır otellerde de durum aynıdır yani.
Yerli yabancı turist.
Yabancısı da var, yerlisi de var. Zaten yabancı turistler genelde bu ayları seçiyorlar. Sıcağa dayanamadıkları için genelde bu ayları seçerler. Yani ya Nisan, Mayıs'ta gelirler, en geç gelecekleri Haziran'dır ya da işte Eylül, Ekim, Kasım gibi ayları tercih ederler.
Peki turist portföyümüz nasıl?
Genel olarak baktığımızda işte yaşlı turist mi, zengin turist mi? Böyle bir ayrıma girebilir miyiz?
Yo. Genç, e, genç zengin de var, e, yaşlısı da var ama e, çok da yaşlı değil yani. E, ama çok hani şey gibi düşünmeyelim. Nedir? E, güneydeki bir yer var ya, hep gençler gidiyor yabancı, Ayia Napa gibi.
Aynen, aynen.
Öyle düşünmeyelim ama genci de var, yaşlısı da var. Ama öyle şey değil yani, e, karışık.
Ama otelden otelle de e, müşteri portföyü değişiyor herhalde. Özellikle sizin
E, Royal'de tabii ki değişiyor. Royal'de daha e, e, kalbur üstü diyelim, evet.
kalburüstü. Sizin Lefkoşa'ya geldiğimizde, Lefkoşa'ya bakıyoruz.
Evet.
İşin merkezi, Lefkoşa.
Lefkoşa değil, Lefkoşa.
Lefkoşa. İşin merkezi, siyasetin de merkezi.
Evet.
Neden sizi tercih ediyorlar? Sebebi nedir merak ediyorum.
E, <laughs> yakın olduğumuz için bakanlıklara herhalde bu bir. İkincisi, ikincisi de özellikle e, uluslararası e, bir toplantı veya misafir gelecekse biliyorsunuz <clears throat> e, yetmiş dörtten sonra kalan otellerde konaklayamıyorlar yabancılar.
Yok, yakın başka oteller de var.
E, bizim otelimizin de toprağı Türk malı, e, inşayı yapan da Türk olduğu için, yani yüzde yüz Türk malı olduğu için bizim otelimizde kalabiliyor Avrupa Birliği'nin üyeleri veya Avrupa Birliği'nden gelmiş herhangi bir şey için gelmiş misafirler bizim otelimizde kalabiliyorlar. E, diğeri de e, hizmet kalitemizden olsa gerek.
Hepsi büyük faktörler, önemli faktörler.
Evet.
Peki onların gelişleri sizi, işleyişinizi engelliyor mu? Örnek mesela Türkiye'den Cumhurbaşkanı Erdoğan geldiğinde, Başbakan Davutoğlu geldiğinde görüyorum kapının önünde günler öncesinden eskortlar gelmeye başlıyor.
Evet, evet, evet.
Girenler, çıkanlar, muhtemelen otelde bir kırmızı alarm durumu oluyordur.
E, tabii ki hepimiz alertteyiz. E, alert olmamızın nedeni e, çünkü biz canlı, şu anda canlı yayındayız değil mi? Biz otelciler yirmi dört saat canlı yayındayızdır hizmet verirken. O anda e, herhangi bir hatada bulunmamak amacıyla, herhangi bir aksilik olmaması amacıyla bütün e, arkadaşlarımız alertte oluruz, doğrudur. Ama e, biz artık alıştık. Yani e, yedi, bu senede yedinci yılımızı kutlayacağız Allah nasip ederse.
Kutlu olsun.
yirmi dokuz Ekim'de yedi yılımız da olacak. Dolayısıyla bizi de çok bu tür konaklamalar olduğu için İlk dönem daha bir zorluk yapıyordu ama ben e, Merit Crystal Cove Otel'de Halkla İlişkiler Müdürüyken de çok başbakanı ağırladık. E, Sayın e, Tayyip Erdoğan Bey başbakanken ağırladık. E, bir sürü başbakanlar geldi. O zaman tek oteldi Merit Crystal Cove, böyle e, kongre merkezini ilk kuran otel oldu zaten. Dolayısıyla oradan tecrübelerim olduğu için arkadaşlarımı da yönlendirebiliyorum. E, çoğu zaman da Allah razı olsun Reha Bey eğer otelimizdeyse o, o zaman da Reha Bey zaten bütün her şeyi göğüslüyor. Rahat ediyoruz.
Özel istekleri oluyor mu?
Bazılarının oluyor yiyecek içecek açısından, başka bir şey yok.
Hani böyle bir kat boşaltma gibi, hani başka misafirleri rahatsız eden uygulamalar yok.
Hayır, hayır, hayır. Hiç, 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 hiç öyle. Hayır, hayır. Zaten e, kalabalık bir grup halinde geldikleri için mecburen e, o bir katı dolduruyorlar zaten kendi ekibiyle. Diğer katı da yine kendi ekibiyle, böyle yirmi yirmi beş odalık misafir geldiği zaman zaten dolayısıyla onlardan başka bir şey olmuyor. Çünkü önceden bildirildiği için bize, biz odalamaları o şekilde yapıyoruz.
Tabii planlama doğrultusunda son dakika değil bunlar.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Sizinle daha önce de konuştuğumuz güzel bir konu vardı aslında. Ee, çalışanlar konusunda.
Evet.
Yerli çalışanların durumu nedir diye konuştuk.
Evet.
E, mutfak konusunda, mutfak alanında biraz biraz artış var diyordunuz.
Evet, evet.
Aradan geçen zamanda değişen bir şey var mı?
Hayır, hiç değişen bir şey yok. Hiç değişen bir şey yok. Maalesef. Üzgünüz bu konuda. Geçen gün e, Kıbrıs'ta bir müteşebbis, Haspolat'ta e, bir fabrikası var. Ona sordum ben. Aynı konudan e, yani sordum, merak ettim. Hani acaba otelciliği mi tercih etmiyorlar diye e, düşünüyorsunuz. E, orada da e, mobilya fabrikası var, e, atölyesi var. Ona sordum. Hani belki biz bizi tercih etmiyorlar diye. Sizin kaç personeliniz var? otuz de, otuz küsur dedi. Peki kaç tane Kıbrıslı çalışanınız var dedim. Düşündü. Üç tane dedi. Yani sorun o değil. Sorun e, Kıbrıs'ın genelinde artık çocuklarımız, gençlerimiz ara eleman olarak yetişmiyorlar. Yani ara işleri yapacak eleman yok maalesef.
Eğitimde mi sıkıntı var sizce, bakış açısında mı?
Yani bakın mobil, hayır, bence yönlendirme de var. Yani yönlendirme de var. Özel teşebbüse yönlendirilmeli gençler bir şekilde. Yani okuyamıyorsa bile bir yerden başlamayı öğrenmeli gençler. Üniversite okuyamamış olabilir ama bir sanat elde edebilir. Bir araba tamircisi olabilir, bir marangoz olabilir. İleride öğrenir, kendi yerini açar. Yani bunlar e, tükenmeyecek işlerdir bence, bana göre.
Hata nerede sizce? Bireylerde mi, ailelerde mi?
Bence e, Eğitimde. Yani eğitim önce ailelerde, sonra eğitimde. Çünkü herkes doktor mühendis olamaz. Olamaz yani. Çocuğun kapasitesi yoktur, şeyi yoktur. Ama bir meslek sahibi olma imkanı vardır. Bugün e, bizden daha şanssız dünyaya gelen e, engelli kardeşlerimiz bile bir meslek sahibi olabiliyorlar. Basketbol oynuyorlar, yüzme yarışlarına katılıyorlar. Hatta e, otizm ve e, diğer e, neydi e, bir Down sendromlu doğan çocuklarımız müzik yapıyorlar.
Down sendromu.
Bakın İstanbul'da Ortaköy'de bir restoran açıldı. Tamamen Down sendromlu çocuklar işletiyor.
Hızla yayılıyor, kafeleri var her yerde.
Tabii ki yani bunları çalışmaya yönlendirmek lazım. E, o zaman şikayet etmeyeceğiz dışarıdan işçi getirildiği zaman. Yol inşaatında çalışacak işçi yok. E, bina inşaatında çalışacak işçi yok. E, otellerde çalışacak işçi yok. E, o zaman mecburuz biz de bir çarkı döndürmeye. Biz şey de diyoruz, gelin eğitelim, yetiştirelim.
Staj gibi.
Tabii ki e, bende var çok stajyer, mesela bizde yer otellerimizde stajyer çocuk çok var. Yani o mesleği de okuduysan, turizm otelciliği okuduysan neden mesleğini yapmıyorsun? Yani herkes müdür olamaz. Müdür olmak için de belli bir sene çalışman lazım.
Tecrübe lazım.
Tecrübe lazım. Yani bunları anlatamıyoruz biz.
İşte kötü bakış açısı nedir? Şu diploma mezun olduktan sonra zannediyor ki gençler, hatta öğretmenleri, aileleri işe bu diploma gelecek.
İşte evet. Evet.
Ama siz birebir içindesiniz, görüyorsunuz da.
E biz yaşıyoruz zaten. Müracaat yok zaten.
Çok ilginç bir durum.
Evet, müracaat yok.
İşte eğitimde bir sıkıntı var dedik ya, turizm sektörü e, iş alımına, istihdama kapalı sektörler olarak gösteriliyormuş e, üniversite yönlendirilmesinde.
Evet.
Geçtiğimiz sene yine Amerikan Üniversitesi'nden bir konuğumuz vardı. Emre Hataklı, yaşam koçu, öğrenci koçu.
Evet.
Şaka gibi dedi. Bir turizm ülkesindeyiz. Oteller açılıyor, oteller personel arıyor. Fakat yönlendirmede diyorlar ki turizm istihdama kapalı alanlar arasında.
Olur mu öyle şey canım?
İlginç bir durum değil mi?
Olur mu öyle şey? Ama herkes bilerek gelecek. Zaten oteller kış e, personel sayısıyla yaz personel sayısı değişiktir. E, özellikle denize sahili olan e, otellerin. Anlatabildim mi?
Kimler kalıyor öyle bir elemede?
E, tabii ki çekirdek kadro. Çekirdek kadro kalır. Zaten gel, Nisan ayında almaya başladığımızda ya per, yaz personelini öyle alıyoruz. Yani Nisan'la Eylül arasında çalışacaklarını bilerek geliyor çocuklar.
Ama isteyerek geliyorlar belki.
Tabii ki. Ama ihtiyacı var. Yani o beş aylık işe ihtiyacı var. Ama bakın Antalya bölgesinde hep öyleler.
Tabii.
Ve onlar birçoğu oteli kapatıyorlar da. Bize gelen C V'lerde bakıyorsunuz hep altı ay çalışmış.
Kısa dönemli değil mi?
Antalya bölgesinde altı ay, çünkü yaz dönemi çalıştırıyorlar, kışın oteli kapatıyorlar.
Şu anda mesela var mı bir açığınız? Bir münhaliniz var mı?
Benim var. Benim Merit Lef, benim Merit Lefkoşa olarak ütücüye ihtiyacım var.
Ne var? Duyuralım buradan belki. Tamam, Merit Lefkoşa'ya ütücü aranıyor.
Evet. Bir aydır da bulamadım.
Bir aydır.
Evet. Bir aydır da bulamadım.
Çalışma saatleri nasıl?
Sekiz saat.
sekiz saat.
Çift usulü ama.